Evet dostlarım, bugün top lane'de Orn oynuyoruz. Ranked serimizdeyiz. İnşallah bu videoyu tekrar çekmem. Zümrüt oluruz bu videoda. Gayet başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Karşımıza anti pick'imiz olarak Sett alındı. Sett alındığı zaman hiçbir şekilde adama biz girmeyeceğiz. Onu söyleyeyim. O adamın bize girmesini bekleyeceğiz. Uzaktan uzaktan minyon alacağız. Lane üstümüze aldık. Sett agresifliğini yapmaya çalışırken hibeden abi minyon kaybediyor. Biz burada olabildiğince az kaçırarak, ya yeter ki ölmeyelim. Minyon az bir şey kaçırsak da bir şey olmaz yani. Ananı satayım, onu alabilirdim. Sett bu koridorda her türlü en azından early'de kuvvetli. İlk başta çelik yürek başlarsak bizi daha kötü bir şekilde ezebilir. Onu da söyleyeyim. Yani kötü bir şekilde ezilmezsek her türlü ileri aşamada iş göreceğiz. Setten daha fazla iş göreceğiz. Onu söyleyebilirim. Sakin sakin farmımızı alalım abi. Yavaştan bu arada yani burayı ittirdikten sonra Sett'in levelle beraber gelen gücünü egale edebilmek adına item almaya da başlayacağım. Ornn base atmadan item alabilme avantajına sahip. Hepinizin bildiği üzere. Agalar burayı da ittirip aslında ananı satayım. Stun atmasını bekleyeceğim. Sonra sıçrayı koyacağım. Karşı rakipte Zac olduğunu unuttum. Bak bu büyük bir hatadır. Bu gerçekten büyük bir hata. Şimdi ben buraya yaklaşırsam tekrardan beni denemek isteyebilir. Burayı da ittirmek istiyorum. Güzel Sett. O kadar minyonla boğuşurken aslında biz bu adamı keseriz ha. Hadi. Fizz. Aga. Geleceğin zamanı ya. Adam midde farm alıyor. Görüyor musunuz abi? Allah'ım ya Rabbim ya. Ona ölmesin. Double buff'ı da rakibine verdi. Anasını satayım ya. Böyle. Neyse. NT farm bize itiyor. Gayet güzel bir şekilde kalmış lane. Gayet tatlı bir şekilde kalmış. TP'mizi harcamamıza gerek yok. Farm konusunda Sett'le eşit gitmemiz, hatta 5-6 milyon fazlamız var. Gayet tatlı bir senaryo bu arada. Adam da mahvolmuşunu bitirmemiş. Zırha dayanacağım bir tık. Bir tık zırha dayanacağım. Yani şu an takaslarda kazanma ihtimalim var ama o da temkinli oynuyor.
Bak. Burayı yavaş yavaş ittireyim ben. Denemez ki abi. Sakin olalım ya. Gerek yok. Şimdi saçma bir karakter. Saçma olmasa problem yoktu. Çok saçma karakter. Şimdi neler yapabileceğini ben de tam kestiremiyorum. Abi ya iki karakterin de limitlerini az çok biliyorum. Kesebilir miyiz? Tam kestiremiyorum yani. Ya o adamın item olmasa bile kendime güvenemeyebilirim şu an. Sett kadar bozuk çar yok ya. Sett, Viego. Bu ikisi çok bozuk çarlar. Viego gank geliyor da benim manam yok. Ulti atamayacağım bu adama. Yoldayken belki ultimin manası gelir mi? Güzel, güzel. Böyle yan köşelerden, kıyılardan tırtıkladığı skorlarla beraber Viego da güzel bir şekilde işimizi görmüş oldu. Tertemiz abi. Vallahi tertemiz, billahi tertemiz. Çok free bir oyun kazanmış gibi olacağım muhtemelen. 6'ya 0'lık seriyle devam ediyoruz. Aga burayı da seri ittirebilirsem base'leyip TP atacağım direkt. Hay minyonuna sokayım. Neyse set de gitmedi oraya. Problem yok. Burada çok büyük fail diyebilirdik abi. Aşırı büyük fail diyebilirdik. Ağır yaramızı da aldık. İlk mahvolmuş gittiği için ağır yaranın bize çok büyük faydası olacak. Vallahi hem level üstünlüğünü aldık. 13 levelden sonra tüm dostlarımızın itemlerini de geliştirmeye başlayacağız. Burada bir set daha kurtçuk alabilirsek şu oyunu kaybetme gibi bir şansımız kalmıyor. Abi kurtçuklara yardım ederken mümkün olduğunca jungle'a salmaya çalışmanızı öneriyorum. O adamlara çok güzel bir şekilde X veriyor. Yani 5-6 tane farm kaçırdık, çok çok mühim değil. Öyle çok çok ağır mühim değil. Kurtçuklar gerçekten oyunda çok fazla etki sağlıyor. Ben jungle oynarken de biliyorsunuz kurtçuklara çok önem veriyorum abi. Artık bu arada bu adam bize girerse biz seti keseriz. Muhtemelen keseriz. Mid'e doğru bir roam deneyeceğim abi.
Kestik onu. Tamam, sıçrasını aldık. Devam devam devam. Çok hareketli ya. Aşırı hareketli. O da zorladı. <laughs> Ya Lucian orayı çok güzel oynadı da. Ornuz abi. Artık bu adamın bize güç yetirme gibi bir durumu imkansız. W'sunu da güzel bir şekilde yürüyerek dodge'ladık abi. Yemin ediyorum oyun hem bizim adımıza hem takım adına muazzam gidiyor. Vallahi muazzam gidiyor, billahi muazzam gidiyor. Yanaş abicim. Mükemmelsin. Öldük. Güzel, güzel, güzel. O adamı kovalamak benim işim değil. Tankım ben, tank. Bizimkilerin önünde duracağım. Bizimkiler rahat rahat fıtı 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 vuracaklar abi. Geliyorum. Smolder ne kadar şey olsa da, late bir hero olsa da kaçma skill'i fazla yok. Aldık mı onları? Sattık mı? Bak. Bizimkilerin önünde duruyorum. Sadece bizimkilerin önünde duruyorum. Smolder'a maksat bizimkilere dönmesinler abi. Güzel. Bir bitmedi be sıçranız. Bir bitmedi be. Bak sadece takımın önünde durdum. Hala yarı candan fazla. <laughs> Yarı candan fazla canım var abi. Muazzam ya. <laughs> Yetiştik mi oraya? Yetiştik mi oraya? Közettik mi adamları? Ananı satayım. Viego'ya bak. Utanmasa penta atacak la. İşte abi dediğim gibi Sett, Viego. Bu çarlar bozuk çarlar. Ne yapacağını, nasıl yapacağını kestiremiyorsun.
Riot demiş ki ulti çalabiliyoruz. Başkasının ultisini çalabiliyoruz. O da zaten sapık bir çar. Neden normal karakterin skill'lerini çalmayalım ki? Ve Viego'yu yapmış. Agam bak bu Fizz genelde bu tarz adamlar olur ya, oyunu sonuna kadar kazanırken satan. En de sonunda satacak gibime geliyor. İnşallah yanılırım. İnşallah yanılırım abi. Önlerinde durayım da bari bir şey yapamazsa, adı nedir onun? Bizim adamlara gelemesinler. Çıldırırsın ya. Vallahi çıldırırsın, billahi çıldırırsın. Allah'ım. Aga. Bak bunların üçü de bende. Dördü de bende. Anasını satayım. Oradan kule mule açmanız lazım. Kule mule falan filan bırakmayın abi. Açın. TP'si varmış anasını satayım. Satıyoruz mu yavaştan? Aga. Agam. Ölmeyeyim. Ultiyi de vurdurtmadılar. Anasını satayım. Smolder'da 200, 225 stack olmuş. Hadi aslanım Viego. Smolder aldı en baştan. Güzel. Anasını satayım. Vallahi taşıdı, billahi taşıdı. Çok güzel. Aga taşınıyoruz bir tık da. Bir tık da taşısınlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Olmaz öyle şey. Yoksa rüya mı? Anasını satayım. Ben bizimkilerin önünde durduğum sürece sorun yok. Güzel geldi. Dağıttık abi orayı. Vallahi dağıttık, billahi dağıttık. Bu arada Viego'suz dağıttık orayı. Fena satış koydular. Fena. GG. Şu kardeşliğimin da bir itemini geliştireyim. Bakalım kaç LP'ye atacak. Abi benim adıma kolay bir maçtı. Açık konuşmak gerekirse. Ya yapmamız gereken her şeyi yaptık. Ondan yana sıkıntı yok da. Yani jungle'ımız cidden bildiğin closer geldi anasını satayım. Adam hyper carry koydu.
Ama ben support'a vereceğim. <laughs> Supportları sevin abi. Vallahi güzel, oyuna 6 sene sonra dönüp de ya 15. günde tekrardan eskinin platinine gelmek bence gayet tatlı. İzlediğiniz için teşekkür.